Şimdi de Fransa'da yer alan, inşaat alanında başarılı projelere imza atan Alagöz İnşaat'tayız. Burayı bizlere Battal Bey anlatıyor. Battal Bey, ilk sorumuz firmanın kuruluş hikayesi oluyor.
Hikayenin başında babam burada 1989'da açtı bizim inşaat firmamızı. Sıva inşaatı başladı. Özellikle hep sıva inşaatı yapıyordu. Sonra baba kardeş çalıştılar. Sonra kendi iki taraflı ayrıldılar. Herkes kendi şirketini açmaya başladı. Sonradan ben 2011'de şirketimizi geri babamdan aldım ve devam ettirdim.
Battal Bey şimdi de verilen hizmetlerden bahsediyor.
Şimdi kuruluşundan Alagöz İnşaat hep sıva, dış kaplama, bu özelliklere sahip olduğu bir firmadır. Bu özelliklerde tek ailece biz çalıştık. Sonra genişleme ürettik. Sonra ben aldığımda 2011'den bu yana ben özellikle satış yapmaya başladım. Ama kişileri evlerinde görmeye başladım. Sonra kişileri evde gördükten sonra bizi tanımaya başladılar. Sonra sürekli arıyorlar ve hep ben randevulara yapıyorum yani.
Firma teknoloji ve yenilikleri yakından takip ediyor.
1900 yıllarında babam açtığında böyle dış yapımda tek sıva vardı. Sıvadan sonra dış köpük malzemesi kullanmaya başladık. Özellikle izolasyon için içeriği küçük daraltmamak için dışarıdan köpük sistemi başladı. Biz de hemen o yöntemi kullanmaya başladık ve bütün bizim müşterilerimiz çok memnun yani. Bu bir tecrübedir yani. Tecrübede her şeyi yapmaya çalışıyoruz yani. Teknoloji ilerliyor. Biz de teknolojiden beraber ilerlemeye çalışıyoruz yani.
Battal Bey şu anda yapılan projeden bahsediyor.
Bizim bu bölgede, Grenoble bölgesinde bir inşaatımız, olduğumuz şu an inşaatta ilk önce bizim müşterimiz cam açmamızı istedi. Görüntü olmasını istedi evin içinde. Biz de bu kapasite sahibiz bir şirketiz. Grenoble inanılmaz dağ görüntüsü sahiptir. O yüzden bizim müşterimiz bu camı açmamızı istedi. Biz de bu camı açtık. Açtıktan sonra müşterimiz sıva yapmak istedi. Evin şeklini değiştirmek istedi, rengini değiştirmek istedi. Biz de bunun isteğini kabul edip sıva yaptık. Sıvadan sonra ön tarafa kapalı camaken yaptık. Bu kapalı camaken de en azından bir aylık iştir. Çünkü her taraf çok güzel olmalı, dört dörtlük olmalı. Yoksa var ya her taraftan su geçebilir. Hani çok önemli bizim için.
Battal Bey ekibinden bahsediyor.
Bizim şirketimiz 6 ay veya 8 ay arası planningler hazırdır. Onları çabayla, emekle yapıyoruz. Ekibimiz sürekli sahada ve şantiyede bulunuyor. Evet, bizim 3 tane ekibimiz var sürekli dönen. Hem kendim de inşaatta çalışıyorum ara sıra ama çoğunda satış yapıyorum tabii ki.
Battal Bey'den ileriye yönelik hedeflerini öğreniyoruz.
İlerleyen zamanında bir şirketimizi biraz daha büyütüp 1, 2 veya 3 anahtar tamamen teslim yapıyoruz. Bunu var ya biraz daha 10'a ya da 15'e senelik yapabilirsek çok seviniriz. Sonradan bu seviye bizim için iyi yani. Hani fazla bir büyük seviyeye ulaşmak pek bizim amacımız da değil. Biz aile tipinden kalmaya çalışıyoruz ve babam da ben beraber çalıştığımız için bunu sürekli devam ediyoruz yani.
Battal Bey'den son sözlerini alıyoruz.
Son olarak biraz aile tipinden bahsedersek bu seviyeye beni getiren babamdır. Bu seviye beni babam olmasaydı çok zor olurdu. Bu sebeple babama çok teşekkür etmek istiyorum. Onun sayesinde bu yere varabildik.
Battal Bey'e bütün ekibine çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık geldiğiniz için.